Selam arkadaşlar. Bugün günlerden 29 Eylül Pazar. Yemli çinekop avına geldik. İnşallah bir şeyler yakalarız. Dün akşam güzel balık yakaladık. Ama kameram yanımda değildi maalesef. Çekim yapamadım. Bugün nasip olursa biraz çekim yapacağım. Tabi balık da olursa. Hava normalde sakin gösteriyordu ama bir kaçak yaptı. Umarım biraz daha sakinler. Av yaparız. Kamış olarak Savager MPP 120 atarlı kamışımla avlanacağım. Spin kamışımla. Makinam Daiwa Legalis 4000'lik. İpim Daiwa Tournament 0.16 mm. Şamandıralı takım kullanacağım. Şu şekilde bir şamandıram var. 30 gram ağırlığında. Buna 0.40 mm Berkley'in florokarbon misinesinden kendi boyum kadar bir beden yaptım. Ucunda da kendi yapmış olduğum şu şekilde zincirli kancam var. Ucunda Owner 1 numara kanca. Şöyle arkasında tırtıkları var. Yem avında güzel oluyor. İstavriti taktığım zaman salmıyor. Lüfer ve sarı kanat vurursa kesmesin diye bu şekilde bir sistemle avlanacağım. İnşallah bir şeyler tutarız. Yem olarak da istavrit kullanacağım. Yemlerimi hazırladım. Yaprak şeklinde kestim filota. Nasip diyelim. Biz peşindeyiz. Peşinde olan herkese de rast gelsin diyorum. Görüşmek üzere. Balık tutarsam videonun devamını ekleyeceğim. Ufuk Mutaf YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videoların devamlı için desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Aldım. Lan dedim bu iş ne iş? Evet arkadaşlar. İlk balığımı aldım. Gel bakalım buraya. Hoca olan. Rastgele. Balıktayım. Evet arkadaşlar bir balık aldım.
Var mı bir şey?
He?
Var mı bir şey?
Çıkıyor.
Çıkıyor, kaç tane aldın?
Altıncıyı alıyorum galiba.
Altıncı. Yeni mi başladı?
Çok olmadı.
Ha, çok olmadı değil mi?
Ha, balık çekiyorum Ömer.
Tamam, hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Evet, balıkta da maalesef telefonlarımız çalıyor.
Bir balık daha aldım bu arada. Rastgele tüm dostlara. Aslanım benim be. Bayılıyorum bu hayvanın vuruşuna be. Sinan abim de kamışı kırdı. Oturuyor orada. Sinan abi, duaların kabul oluyor be. İki üfle bu tarafa doğru. Bir şey yok, sen işine bak kanki be. Evet, bir balık daha. Dostlar, balık vuruş anında çekim yapamıyorum. Çünkü aniden vuruyor. Şamandıra gömüldüğü anda <clears throat> kameranın kumandasından başlatıyorum. Gel bakayım. Hop, tepinme. Adamsın. Darısı peşinde olan herkesin başına arkadaşlar. Avınız daim olsun. Evet. Arkadaşlar, çekim ne derecede görünüyor hiçbir fikrim yok. Ben çekiyorum ama kafa lambamı yakamıyorum sürekli çünkü buradan çıkışta lazım olacak. En azından balığı kancadan çıkartırken yakıyorum. Bu da küçük bir çinekop. Hemen bunu fazla incitmeden geri iade ediyorum. Hava devam, rastgele. Aslanım benim be. Oo, güzel bir balığa benziyor. İyi basıyor. Bakalım ne çıkacak. Canlı canlı. Seyrek balık, seyrek. Bereket versin. Nasibimizi alıyoruz. Kanca çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Owner'ın 1 numara kancası. Balığı da yemi de zor sokuyorum ağzından. Dediğim gibi şöyle bir zincir yaptım ben buna. Üçlü fırdöndüden. Arkasına bir tane büyük fırdöndü. Önünde halka. Güzel. Evet dostlar. Bir balık daha.
Ver. Av güzel devam ediyor. Göstereyim. Yem istavrit. Şamandıralı takım. 29 Eylül Pazar. Rastgele. Ah, çok güzel gömdü şamandırayı. Yağmasa da damlıyor. Hadi bakalım. Bir şey açalım. Hadi bakalım balık kardeş. Kendimizi bir yandan kalas denizlerinden korumaya çalışıyoruz. Bir yandan balık tutacağız diye uğraşıyoruz. Dalga tam ayağımızın dibine kadar geliyor. Şöyle bir örelim bakayım yemimizi. Burada geri tırnakları oturtturuyorum. Şöyle mis gibi bir görüntü oluyor. Balık olsam ben de yerim. Bakalım yiyecek mi? Evet. Gel bakalım. Gel. İnce balık girdi meraya. Sen de git bakalım hadi. Küçükleri salalım ki ileride büyük olarak yakalayalım. Evet, bir balık daha. Evet, küçük bir çinekop. <laughs> İstavrit gibi. İş. <laughs> Elim ısırdı.
Ben seni suya salacağım, sen elimi ısırıyorsun. Nasıl olacak bu iş? Bebek. Hadi git bakalım. Bir de elimi ısırıyor. 29 Eylül. Başladık ama saat 1'i geçti. 30 Eylül'de devam ediyoruz. Rastgele. Evet. Şöyle biraz ağır gelin ya. İşte böyle. Meraya ince balık giriyor dediğim gibi. Oh, sen biraz kanamışsın. Biraz da yutmuş. Güzel balık. Balık meradan çıkmıyor. Seyrek seperek de olsa vuruyor. Keyif veriyor en azından. Oyalıyor bizi. Bazen giriyor çıkmıyor, çıkıyor. Tekrardan geliş yapmıyor. Bekliyorsun saatlerce. En azından vuruşlar oluyor. Güzel. Hava devam. Evet. Israrcı balıklar geldi. Biraz tempo yoğunlaşmaya başladı. Evet, güzel de balıklar. Bir ara küçülmüştü. Korktum. İnce balık girecek nereye diye. Işığımı da açamadım şöyle. Göstereyim. Güzel. Hep böyle olsun. Evet, çok açıktan vurdu balık. Bakalım getirebileceğiz mi? Aşırı derecede kalas denizleri çıktı. Az önce bütün malzemelerimizi aldı. Kendimizi zor kurtardık. Bayağı geri aldık kendimizi. Hop. Küçük mü, salayım mı? <laughs> Evet. Evet. Murat diyor ki balığı sal. Gözüyle uçak düşürür. Allah'tan düşmedi balık. Rastgele dostlar. Evet arkadaşlar. Vurdu vurdu kenara kadar geldi. En son peşine bırakmadı. Saldırdı, kıyıda aldım. Çok yoğun bir balık yok. Ama şükür idare eder. 9-10 balık yakaladım.
Balık saldırgan değil, seçici. Maalesef yemlerimiz de çok taze değil. İstavrit çıkmıyor. Samsun'dan trollerden geliyormuş. O da bize gelene kadar tabi bayatlıyor. Biliyorsunuz bu balık biraz taze yem seviyor. Elimizdeki imkanlarla bu kadar oluyor. Balık saldırgan olsa onu da seçmiyor ama biraz nazlı. Olduğu kadar diyoruz. Ava devam ediyoruz rastgele. Evet dostlar, güzel bir balık daha. Güzel basıyor. Arada tutuyorum kanki. Dur. Güzel bir balık. Bu arada yemi de benim takma şeklim şu şekilde. Kancamın şurada tırtığı var. Onu geri ittiriyorum. En son uca bırakıyorum. Sonra atışımı yapıyorum. Ava devam. Evet dostlar, bir balık daha aldım. Hadi bakalım. Güzel çocuk.